Herkese merhaba. Geçenlerde rastgele karıştırdığım bir kitapta daha önce hiç duymadığım bir ifadeyle karşılaştım. Ahlaki şans. İki kelime baktığınız zaman ama zihnimde bazı soruları ayağa kaldırdı. Neden bazı insanlar kolayca iyi olabilirken bazıları sürekli yanlış yapar? İyi olmak herkes için eşit derecede mümkün mü? Yoksa bazıları iyi olma ayrıcalığıyla mı doğar? Bu ifadeyle karşılaştığımda önce kendime biraz savunma geliştirdim ve dedim ki, iyilik bir seçimdir, şartlar bahane. Ama sonra durdum. Belki mesele o kadar basit değildir. Ve belki bazı insanlar gerçekten iyi olmayı göze alacak kadar güçlü bir geçmişe, desteklenmiş bir kişiliğe ya da şanslı bir karakter yapısına sahiptir. Peki ya diğerleri? İşte o zaman ahlaki şans üzerine düşünmeye başladım. Peki nedir ahlaki şans? Şöyle açıklayabiliriz aslında. Ahlaki şans, kişinin kontrolü dışında gelişen olayların onun ahlaki olarak yargılanma biçimini etkilediği fikridir. Bu kavramı felsefeye kazandıranlardan biri Thomas Nagel'dır. Nagel'a göre birini iyi ya da kötü olarak nitelendirdiğimizde çoğu zaman onun hayatındaki şansa bağlı unsurları göz ardı ederiz. Bir örnek verelim. İki kişi aynı şekilde alkollü araç kullanıyor. Biri kazasız eve varıyor, diğeri ise bir yayaya çarpıyor ve onu öldürüyor. Toplum bu iki kişiye aynı şekilde mi yaklaşır? Genelde hayır. Kazaya sebep olan katil ilan edilir, diğeri ise belki sadece dikkatsiz veya sorumsuz. Ama burada sonuç tamamen şansa bağlıydı. Peki o zaman ahlaki yargımız ne kadar tutarlı? Ahlaki şans işte tam bu çelişkiyi ortaya koyar. İnsanın yargılanması gereken tek şey yaptığı seçimler midir? Yoksa o seçimlere yol açan şartlar da hesaba katılmalı mıdır? Bu yaklaşımda dört tür ahlaki şans var. Bunlardan bir tanesi sonuçsal şans. Aynı niyetle yapılan eylemlerin farklı sonuçlara yol açması. Tıpkı az önceki örnekte olduğu gibi iki sarhoş sürücü. Biri kimseye çarpmadan eve varıyor, diğeri bir çocuğa veya herhangi birine çarpıp öldürüyor ama eylem aynı. Bir diğeri durumsal şans. Kişinin hangi olaylarla karşılaştığı onun seçimlerini etkiler. Örneğin savaş yaşamayan biri cesaret gerektiren bir karar almak zorunda kalmaz. Bu da onun aslında barışçıl biri olduğu anlamına gelmeyebilir. Karakter şansı var. Kişinin doğuştan getirdiği mizacı, sabrı, öfke kontrolü. Kimisi yapı itibariyle sakindir, sakin doğar, kimisi hırçın. Kimisi kolayca merhamet eder, kimisi edemez. Bu ne kadar bizim eserimizdir? Ve son olarak niyet öncesi şanstan bahsedilir. Bir kararı alacak duruma gelmeden önceki zihinsel donanım. Yani bazılarımız daha iyi bir vicdan geliştirecek ortamda büyürken diğerleri hep bastırılmış, sevilmemiş veya yönsüz kalmış olabilir. Peki ahlaki şans ne der? Bu düşünce tarzına göre insanları yargılamadan önce onların hikayelerini ve şartlarını dikkate almamız gerekir.
Bir çocuğu yaramaz diye etiketlemek kolaydır. Ama o çocuğun evde şiddet gördüğünü, aç uyuduğunu, hiç sevilmediğini bilmiyorsak verdiğimiz yargı eksiktir. Bu yüzden ahlaki şans kavramı bizi daha anlayışlı, daha alçak gönüllü, daha adil olmaya çağırır. Yani birini iyi insan diye tanımlamadan önce iyi olmasını mümkün kılan şartlara sahip mi diye bir düşün. Tabii bu düşünceye karşı ciddi itirazlar da var. En çok yöneltilen eleştiri şu: İnsanları sürekli şartlarına göre mazur görürsek sorumluluk duygusunu yok ederiz. Kimse artık yaptığından tam anlamıyla sorumlu tutulamaz. Bu doğru. Ahlaki şans birini tamamen aklamaya değil, yargının derinliğini arttırmaya yarar. Yoksa hiçbir şeyin hesabı sorulamaz hale gelir. Bir başka itiraz, bu düşünce bizi fatalizme götürür. Yani her şey zaten önceden belirlenmiştir, hiçbir şey elimizde değil. Ama esasında mesele bu değil. Ahlaki şans özgür iradeyi yok saymaz. Sadece o iradenin başlangıç noktasının herkeste eşit olmadığını hatırlatmak ister. Bir diğer itiraz ise adalet algısının sarsılmasına yönelik aslında. Toplumlar net sınırlar ister. Suç varsa ceza olsun, iyilik varsa ödül. Ahlaki şans bu çizgiyi bulanıklaştırır. Kimi zaman cezaya değil, anlayışa daha çok ihtiyacımız var der. Bu da bazıları için tehlikeli bir kayma gibi görünür. Peki biz ne zaman dikkate almalı, ne zaman dikkate almamalıyız? Ahlaki şans ceza hukukunda her zaman dikkate alınamaz. Çünkü düzen netlik ister. Ama eğitimde, rehabilitasyonda, ahlaki değerlendirmede, empati kurmada bu kavram çok kıymetlidir. Dikkate alınması gereken yerleri şöyle toparlayabiliriz. Örneğin bir çocuğun davranışı değerlendiriliyorsa, insanların değişme potansiyeli önemseniyorsa, birini yargılamadan önce onu anlamak gerekiyorsa ahlaki şans faktörü dikkate alınmalı. Fakat kasıtlı kötülük durumlarında, adalet duygusunun korunması gereken anlarda veya suistimal ihtimali varsa göz ardı edilmeli. Başka bir ifadeyle ahlaki şans bir bağışlama aracı değil, bir anlama aracıdır. Yani bu kavram kimseyi aklamak için değil, yargı mekanizmasında vicdanı devreye sokmak için vardır. İnsanları sadece davranışlarına göre değil, o davranışa nasıl ve hangi bedelle ulaştıklarına göre de değerlendirebilmemiz gerekir. İyilik bazen sadece bir niyet değil, bir imkandır. Ve bu imkan herkese eşit dağıtılmaz. Bunu fark etmek kimseyi affetmek zorunda bırakmaz. Ama belki bizi biraz daha yavaş, biraz daha dikkatli ve biraz daha insaflı düşünmeye davet eder. Nitekim modern psikolojideki bazı yaklaşımlar da bu insaflı bakışın altını çizer. Davranışlarımız sadece irademizin ürünü değil, yaşadıklarımız, görüp öğrendiklerimiz, çocukken bize nasıl davranıldığı da bizi şekillendirir.
Bir çocuğun merhameti öğrenmesi çoğu zaman ona gösterilen merhamete bağlıdır. Vicdan sadece içten gelen bir ses değil, bazen şans eseri gelişen bir ayrıcalıktır. Bu yüzden ahlaki şans felsefenin sınırlarını aşar ve insan psikolojisinin en temel sorularına dokunur. Ben kimim? Beni ben yapan ne? Ve başkasını yargılarken neyi görmezden geliyorum? Belki de asıl erdem yargılamaktan önce bu soruları kendimize sormakta gizlidir. Benim için İslamiyet'in bu konuya nasıl yaklaşacağı da ayrı bir merak konusu oldu ve kendimce şöyle sonuçlara ulaştım. İslam bu konuda hem çok net hem de derinlikli bir bakış sunuyor. Kişiyi yaptığı eylemlerle yargılıyoruz ama onu sadece sonuçla değerlendirmeyiz. Niyeti, gücü, imkanı, bilgisi, ortamı dikkate alınır. Yani İslamiyet'te ahlaki şans fikrine yakın yönler var. Bunlar ne? Mesela Bakara suresinde geçen ayet, Allah kimseye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez. Veya Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi, ameller niyetlere göredir. Veya bilmeden yapılan hatalara hoşgörülü yaklaşım. Bunlar ahlaki şans fikrine yakın yönlerdir. Ama İslamiyet buna bir sınır da koyar. Der ki insan akıl ve irade sahibi bir varlık. Dolayısıyla sorumluluktan kaçamaz. Bu da ben böyle yetiştirildim, o yüzden yaptım bahanesini sınırlandırır. İslam'da ahlaki şans tanınır ama belirleyici değildir. İnsan geçmişinden etkilenir ama onunla sınırlı değildir. Adalet herkesin aynı şekilde yargılanması değil, hakkıyla yargılanmasıdır. Sonuç olarak görüyoruz ki ahlaki şans insanı yeniden düşünmeye zorlar. Kendini, başkasını, iyiliği, kötülüğü, sorumluluğu. Gerçekten iyi biri miyim yoksa iyi olmayı kolaylaştıran şartlara mı sahiptim? Bu soru rahatsız edicidir ama felsefe bazen rahatsız etmek içindir. Çünkü rahatsızlık büyürse düşünce başlar. Belki de bu yüzden ahlaki şans fikri ahlaka zarar vermez. Onu derinleştirir. Ahlaki şans yargının terazisine bir taş koymaz. Ama o teraziyi tutan elin titremesi gerektiğini hatırlatır. İşte o titreme felsefenin ahlaka bıraktığı en değerli mirastır.